Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin yeni bölüm çekimlerinden, yeni bölüm setten gelen kamera arkası görüntülerinden ve Sıla Türkoğlu ile olan en muhteşem karelerinden hazırladığımız yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun da çekimler sırasında paylaştığı muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.